Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Arkadaşlar bugün yirmi dokuz Nisan hakkında konuşacağım. Bu videoyu akşam yükleyeceğim arkadaşlar, yoğun olduğum için. Arkadaşlar e, size bir şey diyeceğim arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan asteroid çarpması, pardon, göktaşı çarpması olacakmış arkadaşlar. Yani hepimiz yirmi dokuz Nisan'da asteroid çarpacak zannediyoruz. Ama arkadaşlar asteroid değil, göktaşı çarpacak arkadaşlar, göktaşı. Ama arkadaşlar bu Mayıs depremiyle alakası var mı? Hemen onu anlatayım. Mayıs depremiyle alakası var gibi bir şey arkadaşlar. Ama e, şu yönde de biraz şey diyorlar ama arkadaşlar yani dünyanın etrafında hızlı döndüğü için dünyaya çarpmayacağı söyleniyor. yüzde elli çarpabilir, yüzde elli çarpmayabilir arkadaşlar. Oranları fazla yüksek arkadaşlar, ana anlatmak istediğim. Yani çarpabilir de çarpmayabilir de, ne yapacağı belli olmaz. Arkadaşlar İşte evinizden çıkmayın yine, yani virüs gitse bile evinizden çıkmayın. Sağlığınıza ve kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Yani virüsü atlatabiliriz de yani bu şey biraz zor çünkü dünyayı sarsacak arkadaşlar. Yani Büyük İstanbul dediği, yani Mayıs'ta Büyük İstanbul dedikleri bu olsa gerek yani. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bence Büyük İstanbul İstanbul'da bu olacak arkadaşlar, yani büyük deprem bu olacak Mayıs'ta. Yani yirmi dokuz Nisan'da çarpacağı söyleniyor. Onun en iyisini Allah bilir. Evet arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz haftalarda Nijerya'da göktaşı düştü. Ve e, zaten her yıl e, elli yılda bir kez zaten göktaşı çarpabiliyor arkadaşlar dünyaya. elli yılda bir çarptığı için arada sırada çarpmalar da olur. Yani arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da çarpacak mı çarpmayacak mı? Herkes bu konunun hakkında çok konuşuyor ve ben de bu konunun hakkında açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Çarpabilir de çarpmayabilir de. Eğer dünyanın etrafında hızlı, yani dünya ekseni etrafında hızlı dönerse büyük bir ihtimalle arkadaşlar göktaşı dünyaya çarpmayabilir. Çarpmayabilir ama arkadaşlar korkacak bir şey yok. Zaten bu fazla bir yeri etkilemeyecek. Sadece büyük olan yerleri etkileyecek. Mesela İstanbul gibi büyük şehirleri etkileyecek arkadaşlar. Ne tarafa düşerse o tarafı büyük etkileyecek. Amerika'ya düşerse Amerika'nın bir yarısını etkiler. Yani Nijerya tarafı kalır. Mesela Kanada tarafı kalır. Amerika yok olabilir. Yani öyle de olabilir. E yani bu e, fazla da çok güçlü diye bir şey değil yani, bu asteroid değil yani. Bu asteroid değil. Herkes asteroid diyor ama asteroid çarpmadı arkadaşlar. Kaç yıldan beri çarpmadı. Bu göktaşı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Dünyaya göktaşı çarpacak. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Göktaşı dünyaya çarpacak. Ama arkadaşlar ölen ve yaralanan olacak mı? Eğer tedbirimizi alırsak ölenlerimiz veya yaralanlarımız olmaz. Ama biz tedbirimizi alalım arkadaşlar. Tedbirimizi alalım. Kendimizi iyi tutalım. Sıkı sıkı duralım.
Gerekli, gerekmediğimiz sürece de evden dışarı da çıkmayalım arkadaşlar. Yani gerekmediği sürece de evden de dışarı çıkmayalım. Çünkü arkadaşlar çok tehlikeli. Bunun şakası falan yok arkadaşlar. Ben size burada bilgilendirmek amaçlı söylüyorum arkadaşlar. Zaten ben e, YouTube'a burada bilgi amaçlı video çekmeye karar verdim. Yani oyun kanalı falan değilim. Oyun kanalı falan derseniz hayır arkadaşlar. Bu kanalda oyun videosu olmayacak. Sadece dünyanın gündem haberlerinden videolar çekeceğim. Yani eskiden olan şeylerden video çekeceğim. Çernobil hakkında da konuşmalarımız olacak arkadaşlar. Yani Çernobil. Şimdi arkadaşlar konumuz yirmi dokuz Nisan'da asteroid değil de göktaşının çarpması olacak arkadaşlar. Yani bana mal falan yapmayın. Yani herkes asteroid zannediyor ama arkadaşlar bu asteroid değil, göktaşı. Göktaşı olduğunu nereden mi biliyorum arkadaşlar? Çünkü dünyaya asteroid hiç çarpmadı şimdiye kadar. Nijerya'ya dört hafta önce e, göktaşı çarptı arkadaşlar. Hep dünyaya göktaşı geliyor. Asteroid gelmez. Asla arkadaşlar dünyaya asteroid çarpmayız. Sadece göktaşı çarpar. Göktaşı alevli bir topa benzer arkadaşlar. Zaten göktaşı alevli bir toptur arkadaşlar. Dünyaya çarparsa etki bırakır yani Nijerya'ya şu kadar büyük kalınlığında mesela şuradan e, şu büyük, şuradaki evlere kadar kocaman bir yer açtı arkadaşlar bu. Yalnız öyle değil. Bu göktaşı biraz daha büyük. Yani İstanbul'un yarısını tehdit edebilecek şekilde kocaman olacağı söyleniliyor arkadaşlar, zaten öyle. Yani dikkatli olmalıyız. Pencereleri, camları kapatmalıyız. Girebildiğimiz kadar dolapların arkasına veya yatağın altına girmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü yani çok tehlikeli bu. Deprem olabilir. Yani İstanbul'da olursa Karabük'te sarsmayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani Karabük'te sarsabilir, buraya da sarsabilir. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Yani çok dikkat etmeliyiz. Ee, olacak şeyler yirmi dokuz Nisan'da e, göktaşı çarpması olacağı şeyler. Asteroid çarpmaz arkadaşlar. Asteroid olmaz. Çünkü arkadaşlar asteroid çarpsaydı hep çarpardı. Neden arkadaşlar? Ya çarpacağı zaman dünyayı teğet, teğet geçiyor ya ay sayesinde gelmiyor. Yani ay. Vesile ay oluyor tabi. Her şey Allah'ın sayesinde ama vesile olarak ay oluyor arkadaşlar. Yani aya çarpıyor. Tabi arkadaşlar her şeyin iyisini Allah bilir. Siz yine de kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Yani camlarınızı kapatın. Yani uzmanlar diyor yani nasıl uyardı. Camlarınızı kapatın. Yatakların altına girin. Çıkmayın. Gerçekten de e, bu şaka değil arkadaşlar. Gerçek anlatabildiğim yani. Umarım beni iyi şekilde anlamışsınızdır. Yani ben size burada bilgilendirmek amaçlı videolar çekiyorum. Abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Gerçekten de beni çok sevindirirsiniz. Asteroid zannediyordum ama lakin asteroid değil. Yani biraz düşündüm. Bu asteroid olamaz yani. Göktaşı olma ihtimali çok yüksek.
Yani asteroid dünyayı her şekilde teğet geçti arkadaşlar. Her şekilde asteroid dünyayı teğet geçtiği için asteroidin çarpmadığı anlaşabilir. Göktaşı nasıl bir etki bırakabilir? Yerin katmanına sert bir şekilde vurduğunda deprem oluşturabilme gücüne sahiptir. Yani yere şak diye vurduğunda on nokta bir derece deprem oluşturabilecek tehditte bir göktaşı dünyaya yaklaşıyor olabilir arkadaşlar. Tabi uzayda olanlar bunu atlatabiliyor mu? Tabii ki de arkadaşlar. Uzayda uzaya çıkan yok şimdiye kadar. Evet arkadaşlar, uzaya çıkan yok. Ama arkadaşlar uzaya çıkıldı mı çıkılmadı mı o konuda pek fazla bilgim yok. Sadece bu konuda bilgim yok. Diğer konularda bilgilerim var. Ve bilgilerimi derledikçe ben size zaten videolayıp atıyorum arkadaşlar burada. Abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar gerçekten beni mutlu edersiniz. Zaten arkadaşlar bu konuları çok araştırıyorum zaten. Bir aydan beri evden dışarı çıkmıyorum arkadaşlar zaten. Herkes çıkmıyor zaten, çok tehlikeli zaten, virüs de geldi, şey de geldi, çok tehlikeli arkadaşlar. Biz bu kanalda e, gelişeceğiz, büyüyeceğiz, hep beraber işte bilgilendirme videoları çekeceğim. Siz de beni izleyeceksiniz arkadaşlar ve inşallah destek vereceksiniz arkadaşlar. Hep beraber bu kanalda gelişeceğiz arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan'da bir şey olmazsa eğer ne olacak? Tabii ki de arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da düşecek. Ve arkadaşlar e, Türkiye'nin saat sekiziyle olacağı söyleniyor. Evet, evet arkadaşlar. Sabah sekiz Türkiye'de sa-, sabah sekizde olacağı söyleniyor. Evet arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da. O yüzden kendimizi hazırlayalım. yirmi dokuz Nisan'da misafirliğe gitmeyelim veya İstanbul gibi büyük şehirlerden kaçınalım ve kurt-, kaçabildiğimiz kadar, e, güvenli yerlere kaçmaya çalışalım. Tabii buradan güvenli yerler olur mu? Ben size, e, göstermek istiyorum arkadaşlar tabii ki de. Şimdi yaşlı dedeye bak, dışarı çıkmış arkadaşlar ya. E, bu dağlar çok tehlikeli arkadaşlar. Mesela yıkılma olasılığı çok var arkadaşlar. Mesela e, göktaşı çarparsa bu dağların da yerinden oynayacağı söyleniyor arkadaşlar. Yani gerçekten de çok tehlikeli şey. Nereye kaçabilirsiniz? Tabii ki de arkadaşlar e, yatağın altına saklanabilirsiniz. Yani olduğunuz kadar yatağın altına saklanın. Çünkü bu göktaşı çok güçlü şekilde çarpacağı söyleniyor. Öyle olacak arkadaşlar. Siz kendinize çok, çok dikkat edin arkadaşlar. Tedbirlerinizi sıkı sıkı alın arkadaşlar. Ben de tedbirlerimi zaten sıkı sıkı alacağım. Bana destek olmayı ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Yani yirmi dokuz Nisan'da ne olup ne olmayacağı belli değil. Yani asteroidin düşmüyor. Asteroid dedim pardon arkadaşlar. Göktaşın düşmeyeceği söyleniyor. Bir yandan düşeceği söyleniyor. Ama benim kararlarımca arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da göktaşı düşmeyecektir. Evet arkadaşlar. Ne her ne diyorsunuz, asteroid diyorsunuz, düşmeyecektir. yirmi dokuz Nisan'da arkadaşlar bir şey olmayacak, merak etmeyin. Herkes işte şey diyor. Yani uzaya çıkan olmadığı için arkadaşlar bu konuda uzaya çıkan yok diyorlar. Uzaya çıkan olmadığı için bir sorunun çıkacağını hiç zannetmiyorum arkadaşlar.
Yani hiçbir şekilde sorun yok. Ama siz yine de tedbirlerinizi alın. Evden dışarı çıkmayın. Pencerelerinizi kapatın. Yani arkadaşlar sarsabilir ama Elazığ depremi gibi olabilir diyorlar arkadaşlar. Aynen. Elazığ depremi gibi olabileceği söyleniyor. Yani yirmi dokuz Nisan'da olan göktaşı. Ama düşmeyeceği bakın arkadaşlar. yüzde elli düşmeyebilir. yüzde elli de düşebilir. İhtimaller sıra sıra farklı farklı da olabileceği söyleniliyor arkadaşlar. Siz yine de çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle bilgilendirme videoları çekeceğim arkadaşlar. Siz tabii ki de destekleriniz olursanız arkadaşlar. Hep beraber bu kanalda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar de, bu aralarda virüs de var. Dışarı çıkmazsanız çok iyi olur arkadaşlar. Dışarı çıkmak çok tehlikeli bu aralar. Yani ne olup ne olmayacağı da e, pek fazla da belli değil. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız çan açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.